Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Crash Drive üçün üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Hatırlıyorsanız en son kanyonlara gitmiştik ve üç tane arabayı denemiştik. Bugün ormanda diğer üç arabayı deneyeceğiz. Teslimat kamyonu, parsel van, kumsal arabasını deneyeceğiz. Önceki videolarda yarış van, mikro, taksi denemiştik hatırlıyorsanız. Teslimat kamyonuyla başlayalım. Bu ikisiyle sadece görev yapacağım. Kornası bu arada. Böyle. Ha, şunu da göstereceğim. Çan çalıyor buraya vurunca. En az oynadığım oyun, en az oynadığım arabalardan biri. Genelde birkaç tane araba kullanıyorum. Bu arabaları çok fazla kullanmıyorum. otuz iki nesneyi etiketlemek imkansız gibi ama deneyelim. Şu kadar yapsak hepsini yapmış oluruz diye düşünüyorum. Hızlıca inelim. İki nesne etiketledik. Üç tane olması lazımdı. Neyse, hiç zaman kaybetmeyeyim. Onu da etiketledim. Güzel. Şunlar etiketleniyor mu? Etiketleniyor. Güzel. Şunlar. Evet. Çarptım ona. Şöyle bir iki drift çeksek. Üçünü de etiketledim. Çok güzel. Hadi artık ya. Bir dönemedim orada, çok kötü oldu. Neyse. Bir şekilde yapmaya çalışacağız. Bunlar da çok güzel oluyor. Bunların etiketlendiğini biliyorum. Şöyle iki tane birden çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Bir kısımda altı tane var yan yana. Üçer üçer. Orada çok iyi oluyor. Şunu da etiketledik. Sıra şunda. Şöyle döne döne gidelim. Çok iyi.
Tamamdır. yirmi iki, on tane kaldı. dört saniyede bir tane etiketlemem lazım. Biraz zor. Hop. yirmi yedi, beş. Beceremedik. Ama daha iyisini yapamazdım diye düşünüyorum. Ya birkaç tane kaçırdığım oldu ama. Aa, o köprüler etiketlenmiyormuş. Yapacak bir şey yok. Bunu denemiş olduk. Haritaya en son arabayla bakacağım. En rahat o araba olduğu için. Sıra Parsel Van'da. En azından bunu da başarmayı düşünüyorum. Diğerinin sağ sola açılıyordu. Bunda da kutular açılıyor arkası. Yüzük olayı en güzeli. En rahatı, en basiti. Evet, bekliyorum. Sanırım bu denizin altında olan bir yer var. Orada onu istiyor. Ha yok. Şurada. Karşıda. Hemen yapalım. Çanı göstermiştim. Çan hepsinde oluyor bu arada şu şeylerde. Buradaki evlerde değil de şöyle olanlarda. Kornasına bakalım. Biraz daha böyle kalın bir ses. Neyse, son arabamıza geçelim. Bunun haritayı da gezeceğiz. Dublör. Dublörü burada bununla yapmak istemiyorum. Biraz etrafı dolaşayım. O ne lan, orada beyaz bir şey var. Aa, bunu ilk defa görüyorum.
Tepeye kadar ne kadar çıkabilirim diyecektim. Çıkartmadı. Şu kenarlara bakacağım. Kuytu köşelerde bir şey var mı diye. Sıra sıra hızlı hızlı. Bu arabanın kornası da diğerleriyle aynı. Bir tek Parcel One şu an aralarından tır gibi çıkan olarak göründü. Kalın bir ses. Bura kapalı. Belki bir easter egg falan yakalarız diye düşünüyorum. Burada kapalı. Burada. Aa, golf yeri var. Top var. Golf şeyi nerede ki? Futbol topu vardı. Futbol topunu buraya kadar getirebilir miyiz acaba? Yoksa başka bir şey mi? Etrafta gördüğüm yok başka. Sıra sıra gidelim etrafa bakarak. Aa, şurada bir ara buldum sanki. Bura kapalı. Hiçbir türlü girilmez buraya. Şuraya girilir gibiydi ya. Oraya girilmez. Hiç denemiyorum bile. Bir tepeye çıkabilsem. Aha. Çok saçma sapan bir yere geldim. Ama geri çıkabileceğim mi? Çıktım. Hah. Şimdi etiket otuz ikide yapamadık. Şu an yirmi sekize düşmüş olması gerekiyor.
yirmi altı, altı düşüyormuş. Az önce yirmi altı olsaydı yapmıştım. Süre arttı mı artmadı mı bilmiyorum şu an, hatırlamıyorum, aklımda değil kaç süre. Kaç dakika verdi? Şu an üç dakika verdi ortalama. yüz yetmiş. Aha. Aha bu ne? Çok saçma sapan bir yere geldim lan. Ha bura şey yolu. Örnek veriyorum kanyonlar veya kutuplara giden bir yol gibi duruyor. Vay be, buraya ilk defa geliyorum. Dışarıdan da bir gezelim bakalım. Böyle haritanın belli başlı yerlerine dışarıdan çıkılabiliyor. Burayı bilmiyordum da şeyde yapmışlığım var. Kutuplarda, onu da göstereceğim. Kutuplarda çekince. Bura buraya kadar. Diğer tarafa gidelim. Tabi buradan geçebilirsek. Geçeriz ya. Suya düşmeyeyim de aman. Suya düşünce başka bir yere atar direkt. Oyunun haritasının içinde olan bir yere atar. O zaman bir daha burayı bulamam. Buraya da bakacağım. Bulamazsam geri gireceğim içeri. Aşağı atacağım kendimi. Onu da göstermiş olurum hem. Şurada bir şey gördüm. Hah, buraya da bomboşmuş. Şurada bir yol daha var. Aha. Uzay mekiği. Şunun mantığını anlayamadım. Bu ne? Neyse.
Gittik. Etrafı komple baktım. Arkalarda böyle aman aman bir şey yok. Şimdi şurada bir tane halı saha vardı, onu göstereceğim. Şurada mıydı lan? Heh, buldum. Burada aslında üç beş kişi toplanıp futbol oynanabilir. Gol olabiliyor diyebiliyorum. İki tarafa da. Gol olduktan sonra tekrar orta sahaya geliyor. Denemiştim çünkü. Oradan biliyorum. Şunları toplamadım. Toplamıyorum. Toplayacağım. O farklı bir videoda. Yanlışlıkla topladıklarım var. Onun için de yapacağım bir şey yok. Hop gol. Şimdi ben bu topu şeye götüreceğim. O neydi? Bir tane golf yeri görmüştük. Oraya götürmeye çalışacağım. Başarabilirsem. Biraz daha büyük bir araçla denesem daha iyi gibi ama. Büyük bir araç deneyeceğim ya. Hani bugün normalde üç araba deneyecektim ama sırf merakime yenik düştüğüm için aha da bu araçla deneyeceğim. Bilgisayar üzerinden paralı bir oyun bu oyun. Şimdi yazı görünce aklıma geldi. Telefonda ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. İnternet açınca reklam geliyor. Telefonda öyle bir kötü yanı var. İnternetle oynayınca. Çevrim dışı oynasanız internet açıkken reklam geliyor. Fakat internet kapalı bir şekilde çok rahat oynayabilirsiniz. Bu arabayı denemiş olduk. Bu arabayı bir daha oynamam olmadı. Bu arabanın sesi de kalın. Şimdi Allah bilir o şey neredeydi. Aha da buldum.
Hadi oğlum. Bu kadar getirdim. De oraya çok mantıksız geldi şu an bana ama. Ama ben hiçbir yerde de beyzbol şey beyzbol demişim. Golf topu falan bulmadım. Görmedim yani hiç. Ha, oraya kadar getirdim. Gol mü yazdı? Lan oraya sokunca gol yazmaz ki. Bunun için ödül vermesi lazım. Buraya kadar getirdiğim için. Ayıp denen bir şey var ya. Yazıklar olsun ya. Burası kapanıp açılıyor bu arada. Yani buralarda küçük arabayı tavsiye ederim. Örnek veriyorum. Şu an kapalı. Dur şu kapansın bir göstereyim onu. Örnek veriyorum, yarış yapıyoruz mesela. Yarış oyunu. Kalenin içinden de dışından da geçirdiğini hatırlıyorum. Böyle geçerken çarpıp kalabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. O yüzden tavsiye etmem. Kalenin içinde böyle yerler var. Ortasına da çıkılabiliyor. Onu biliyorum. Şöyle beceremedim, nitrom olmadığı için. Şu fırlatıyor, bunu birazdan deneyeceğim. Ya deneyeyim şimdiden. Fırlattığını şu an göstermedim tam olarak ama birazdan gösteririm. Heh. Ortasında bir bok var mı? Yok. Daha küçük arabalarla daha uzağa zıplayabilirsiniz. Küçük araba almak o konuda hep mantıklı. Büyük arabanın bir avantajı var mı? Çok da fazla yok. Birine çarparsa birisi çok uzağa gitmezsiniz diyebilirim yani. Ha şuna, şu, şu an çok uzağa bile atlamadı mesela beni. Öbür türlü bayağı uzağa giderdi. Dışarıdan etrafı gezdik. Ufak tefek şöyle dağa çıkan şeyler var, yerler. Şunlar da mezar taşı gibi. Şu yıktığım. Buradan su falan çekiliyor gibi. Petrol mü artık? Ha burada da şöyle Şöyle göstereyim. Heh, tam karşısına. Böyle bir heykel var. Bunlar da yıkılıyor. Benim altı tane yan yana olan dediğim buydu. Burasıydı mesela. Şunu iki tane etiketledim olarak sayın. Şuradan şunu da atlayınca etiketliyorum. Aynı şekilde karşıda da var üç tane. Şunlar zaten iki yüz elli veriyor. Hiçbir şey. Ama bazı özel günler oluyor. Bazı haritalarda çifte para veriyor. Oralar da güzel oluyor. beş yüz veriyor mesela. Şunları toplayınca ya da görev yaptığında ona göre bin iki yüz elli yerine iki bin beş yüz veriyor. Onlar çok mantıklı oluyor. Şunu da göstereyim. Şurada top atarlar var. Ama nasıl çalışıyor bilmiyorum. Arkasına şöyle nitro çaksak ateşler mi acaba? Dur tam arkasına park edeyim. Ateşle ses gelirdi. Kanyonlara da böyle haritadan basıp gitmek yerine şöyle boruyu geçerek ya da mesela kutuba böyle kanyonlara veya kutuba geçebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videoda dört, üç derken dört tane araba geçmiş olduk. Sırf top için. O da bir boka yaramadı. Bundan sonrasında beyaz limuzin, çekici ve kas yaralanması, bunu altın yaptım. Onu da göstereceğim. altı yüz yirmi sekiz bin liram oldu. Onu da bir milyon yapıp başka bir arabayı daha altın kaplama yapacağım. İstediğiniz bir arabayı yapabilirim. Yorumlarda belirtirseniz. Bu videomun da sonuna gelelim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeah.